Merhaba arkadaşlar, evime ve kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız çok şükür diyelim. Bugün mutfağımda bol protein, vitamin değeri çok yüksek olan bir yeşil mercimek yemeği yapacağım. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Çok basit ama bir de kendi yöntemimle yapmak istedim. Umarım beğeneceğiniz bir lezzet, bir tat olur. Evet, bunun için neler gerekli? Öncelikle yeşil mercimeğimi şöyle bir kere çok az bir kaynar suda bir 5 dakika haşladım. 2 baş kuru soğan, salça, yağ ve baharatlar. Şimdi öncelikle tencereme yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koyuyorum. Sonra soğanlarımı gayet ince doğruyorum. Çünkü mercimek yemeğinde soğanlar çok kolay erimiyor, çabuk piştiği için. O yüzden çok ince olmasına dikkat ediyorum. Haftada bir kere mutlaka herkesin tüketmesi gereken, biliyorsunuz yeşil mercimekte demir çok fazla olduğu için vitamin değeri de çok yüksek. Soğanı ne kadar bol olursa gerçekten o kadar lezzetli oluyor. Evet. Yağım biraz kızdıktan sonra soğanlarımı ilave edeceğim. Yağım güzelce ısındı. Şimdi soğanlarımı tencereme alıyorum. Soğanlarım iyice kavrulana kadar kesinlikle salça veya baharat ilave etmiyorum.
Evet, soğanlarımız şöyle gördüğünüz gibi güzelce kavruluyor. Hemen 2 diş sarımsak soyacağım. Onları da ilave edeceğim. Evet, şöyle 2 diş soğanımı da ilave ediyorum. Onlar da soğanlarımla beraber kavruluyor. Soğanlarım çok güzel kavruldu, iyice yumuşadı. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı dolusu biber salçası ilave ediyorum. Mercimeğin salçası bol olduğu zaman çok lezzetli oluyor. Çünkü mercimek salçayı gerçekten kaldırıyor. Şöyle söyleyeyim, rengi su koyduktan sonra salçası az açık olursa açılıyor. Şöyle güzelce. Şimdi bir çay kaşığından biraz fazla tuzumu ilave ediyorum. Kırmızı pul biber. Çay kaşığının yarısı kadar kimyon ve karabiber.
Buna evinizde eğer varsa kırmızı kuru biber de koyabilirsiniz. O da çok yakışıyor. Şimdi mercimeğimi koyuyorum. Altını kısıyorum ve güzelce kavrulmasını bekleyeceğim. Mercimeğin baharatların, soğanın, salçanın aromasını güzelce aldı. Güzelce kavurdum. Şimdi kaynar suyumu ilave ediyorum. Şu şekilde. Üzerine biraz taşıyacak kadar, fazla böyle vıcık vıcık sulu olmayacak. Şu şekilde. Mercimeğimi sabah kalktığımda sıcak suya koydum. Bir yarım saat o şekilde bekledi. Sonra bir taşım kaynattım. Yani bir 5 dakika, bir 3 dakika. Sonra mercimeklerimin altını kapattıktan sonra çökmesini bekledim. Sonra süzdüm. O kara suyu bir gitti. Çok kaynatmıyorum ki vitamin değeri gitmesin diye. Şimdi gördüğünüz gibi mercimeğimi güzelce pişmeye bırakıyorum. Dediğim gibi çok fazla su koymayın. Ağzını da kapatıyorum. Şöyle. Yarım saat pişmesi yetiyor zaten. Evet arkadaşlar, bugün benden bol vitaminli yeşil mercimek yemeği tarifi vardı. Dediğim gibi şimdiden yapıp yiyen herkese afiyetler olsun. Biz çok severek tüketiyoruz. Gerçekten çok yararlı bir yemek. Beni buraya kadar sabırla izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.